Uyku adabı. Bir Müslüman olarak yatma ve uyuma adabına da riayet etmeliyiz. Zaruret ve mecburiyet olmadıkça erken yatıp erken kalkmaya özen göstermeliyiz. Gece uykusuna mağlup olmamak için akşamları yağlı, etli, kızarmış yemeklerden ve çok yemekten sakınmalıyız. Mümkün oldukça akşamları hafif sebze yemekleri yemeli ve akşam yemeğini ikindi namazından sonra yemeye gayret etmeliyiz. Allahümme bismike emûtü ve ehya. Uyumak için yatağa girince besmele çekip sonra Allah'ım senin isminle ölürüm ve dirilirim demelidir. Uyanınca da Bismillah deyip yatağından doğrulmalı ve Elhamdülillahillezî radde aleyye ruhi ve afani fi cesedi ve ezine li bi zikrihi. Bana ruhumu geri veren, vücudumu afiyette kılan ve kendisini zikretmeye müsaade eden Allah'a hamdolsun demelidir. Seher vakti ihmal edilmemeli, teheccüd namazı için kalkmaya gayret edilmeli, rahmet ve mağfiret deryasının coşu huruşa geldiği o bereketli saatleri gaflet içinde uykuyla geçirmemelidir. 1. Yatarken abdestli olarak yatmalı. 2. Yatmadan önce ve yataktan kalktıktan sonra misvaklanmalı. 3. Yatağa girince ve uykudan kalkınca yukarıda zikredilen duaları okumalı. 4. Yatağa girince Fatiha-i Şerife, Ayet-el Kürsi, İhlas-ı Şerif, Felak ve Nas surelerini okumalı. 5. Sonra sağ elin içini sağ yüze koyarak kıbleye karşı dönüp sağ yanımız üzere besmele ile yatmalı. 6. Günahlarımız için tevbe ve istiğfar etmeli. 7. O günü nasıl geçirdiğimizin murakabesini yapmalı, nefsimizi sigaya çekmeli. 8. Uyuyana kadar tesbih, tahmid, tehlil ve salavat-ı şerifeler okunmalı, kalbi zikirle meşgul olunmalı. 9. Sabah namazını kıldıktan sonra hemen yatıp uyumamalı, güneş doğup 45-50 dakika geçene kadar uyanık durmalı ve 2 rekat işrak namazı kılınmalı. 10. Güneş doğarken ikindi namazından sonra ve güneş batarken uyunmamalıdır. 11. Zaman ve fırsat bulanlar kaylule yapabilir. Kaylule, öğle namazından sonra 1 saat kadar uyumaktır. 12. Yüzü koyun yatmak, bedenin bir kısmını gölgede, bir kısmını güneşte bırakarak oturmak, yatmak men edilmiştir. Bu gibi yerlerde oturmak ve yatmaktan kaçınılmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Mescid-i Nebi'de yüzü koyun yatıp uyuyan bir adamın yanından geçti ve ayağıyla dürterek adama, "Kalk otur, çünkü bu cehennemi bir yatıştır" buyurdu. İbn-i Mace. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, vücudun yarısı gölgede, yarısı güneşte olduğu halde yatmak ve oturmak hususunda da şöyle buyurmuşlardır. Biriniz gölgede olup da gölge kalktığı, bedenin bir kısmı güneşte, bir kısmı gölgede olduğu zaman oradan kalksın. Çünkü öyle yer şeytanın oturduğu yerdir. İbn-i Mace.